Merhabalar sevgili öğrenciler. Bu dersimizde hayat bilgisi dersimizin konusu olan okulumuzda hayat ünitemizi işleyeceğiz. Hemen dersimize geçelim. Öncelikle kendimizi tanıtırken geçen dönemde de öğrendiğimiz gibi öncelikle adımızı soyadımızı söylüyoruz ve sonrasında karşımızdaki kişinin kendisini tanıtmasını bekleyip daha sonra tanıştığımıza memnun olduğumuzu belirtiyoruz. Bu şekilde ilk tanışmamızı gerçekleştiriyoruz sevgili çocuklar. Tanıştığımız kişilerle hepimizin arasında fiziksel, sosyal ve duygusal farklılıklar vardır sevgili çocuklar. Hiçbir insan diğerine benzemez. Sizin ilgi duyduğunuz veya yeteneğiniz olan bir alanda farklı bir kişi farklı bir alana yetenekli ve ilgili olabilir. Herkesin becerileri, ilgileri, yetenekleri, yapabildikleri, istedikleri birbirinden farklıdır sevgili çocuklar. Bunun bilincinde olup farklılıklara her zaman saygı duymalıyız ve insanların farklılıklarıyla da alay etmemeliyiz sevgili çocuklar. Kendimizi tanıtıp farklılıklarımızdan bahsettikten sonra ders araç ve gereçlerimize gelelim sevgili çocuklar. Biz ne yapıyoruz? Ders programımıza göre bir gün önceden tüm ihtiyacımız olanları çantamıza ekliyoruz. Ertesi günkü ders için kullanabileceklerimizi çantamıza koyup hazırlıyoruz. Burada ders eşyalarımızı bir gün önceden hazırlarken sadece ve sadece ihtiyacımız olan eşyalarımızı eklemeliyiz sevgili çocuklar. Eğer ertesi güne resim dersimiz varsa ve öğretmenimiz resim dersi için bizlerden bir şey istemişse onu ekleyebiliriz. O gün kullanacağımız kitap ve defterleri, kalemleri eklemeliyiz. Bunun dışında ekstradan tüm malzemelerimizi eklersek hem kendimize ağırlık yapmış oluruz hem de kullanmamış oluruz. Bu yüzden sadece ihtiyacımız olanları, ders programımızda bulunanları, ders kitaplarımızı ve sadece kullanacağımız araç gereçleri eklemeliyiz sevgili çocuklar. Her gün düzenli olarak ders planına göre eşyalarımızı hazırlamalıyız. Sınıfımızla ilgili çeşitli kararlar alırız. Bu kararlar alınırken bizler de fikrimizi söylemeliyiz. Ama fikrimizi söylerken de kimseyi kırmadan uygun bir iletişim dili kullanmalıyız sevgili çocuklar. Herkesin farklı kararları olabilir, konuyla ilgili fikirleri olabilir. Bizler de kendi fikrimizi söz hakkı alarak mutlaka söylemeliyiz. Sınıfımızla ilgili verilen kararlarda dahil olmalıyız sevgili çocuklar. Sınıfımızda yapılan çeşitli etkinliklere katkı sağlamalıyız. Bunlar pano süslemek olabilir veya o an bir önemli haftayla alakalı bir etkinlik yapma olabilir.
Veya sınıfımızla ilgili kurallar oluşturulurken de yine sınıfımıza katkı sağlamalıyız sevgili çocuklar. Kendi fikirlerimizi belirtip sınıfta ne kadar katkı sağlayabiliyorsak üzerimize düşen sorumluluğu mutlaka yerine getirmeliyiz. Grupla beraber iş yaptığımızda hem işler daha kolay biter hem de herkesin katkısı olmuş olur. Bunu yaparken de bir kavrama da dikkat etmeliyiz sevgili çocuklar. O da nedir? Empati yapmaktır. Ne demek empati? Empati kendimizi karşımızdaki kişinin yerine koyarak nasıl hissettiğini anlamaya çalışmaktır sevgili çocuklar. Bizler karşımızdaki kişinin bir fikrini dinlerken veya bir derdini dinlerken kendimizi onun yerine koymalıyız. Biz olsak ne yapardık diye düşünmeliyiz sevgili çocuklar. Bu şekilde karşımızdaki kişiyi daha iyi anlayabilir ve ona daha yakın olabiliriz sevgili çocuklar. Bu yüzden empati yapmak çok çok önemlidir. Empati yapmayı hiçbir zaman unutmayalım. Bir de bu konuyu da geçtikten sonra okulumuzu tanıyalım sevgili çocuklar. Okulumuz nerede? Okulumuzun yerini birine tarif ederken nasıl tarif etmeliyiz? Öncelikle okulumuzun adını söylemeliyiz. Bulunduğu il ve ilçeyi söylemeliyiz. Sokak ve caddeyi bilip söylemeliyiz ve etrafında, okulumuzun etrafında başka nelerin olduğunu söylemeliyiz. Bu şekilde okulumuzun yerini doğru bir şekilde tarif edebiliriz sevgili çocuklar. Mesela okulunuzun adını düşünün. Okulunuz hangi ilde ve ilçede bulunuyor? Hangi sokak ve caddede bulunuyor? Bunları biliyor musunuz? Okulunuzun etrafında başka hangi şeyler var? Dükkan olabilir, evler olabilir, farklı konutlar olabilir. Bunları bilip biri size sorduğunda okulunuzun yerini rahatça tarif edebilirsiniz sevgili çocuklar. Bu yüzden okulumuzun yerini de tarif edebilecek kadar öğrenmeliyiz. Bir de okulumuzdaki kaynaklara değinelim. Okulumuzdaki kaynak ve eşyaları evimizdeki gibi özenli şekilde kullanmalıyız sevgili çocuklar. Günümüzün yarısı okulda geçerken yarısı evde geçiyor. Bu yüzden evde verdiğimiz özeni okulda da göstermeliyiz. Okulumuzun elektrik ve suyunu kullanırken evimizdeki gibi boşa harcamadan, gereksiz şekilde yanan ışıkları söndürerek veya suyu çok fazla açık bırakmayarak hem tasarruf sağlayıp hem de okulumuzun kaynaklarını daha dikkatli şekilde kullanabiliriz. Yine okulumuza ait olan, daha doğrusu bizlere ait olan masa, sıra, kitaplık gibi eşyaları da yine zarar vermeden kullanmalıyız. Evimizde nasıl özenliysek okulumuzda da o şekilde davranmalıyız sevgili çocuklar, kaynak ve eşyalara karşı. Bu şekilde okulumuzda hayat ünitemizi bitirmiş olduk sevgili çocuklar. Soru ve etkinliklerimizi yapıp konumuzu mutlaka pekiştirelim. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere, hoşça kalın.